Dikimi kolay. Biz burayı bir buçuğa üç metre, sıra sıra üzerine bir buçuk, sıra arası üç metre e, üzerinden diktik. Yaklaşık iki bin iki yüze yakın fidanımız var burada. on bir dekar üzerinde, on bir dönüm üzerinde bir arazimiz. Mart ayında diktik. Tabii ki dikerken özellikle organik olarak, burası organik bir bahçe. Yani tıbbi aromatik bitki olduğu için bunlarda ilaç kullanılmıyor. Hala ilaç da kullanmadık. Dolayısıyla ticari olarak bize fazla bir yük de getirmiyor. İlk kurulum aşamasında bazı teknikleri düzenli bir şekilde yaptıktan sonra bakımını, budamasını, bunlara dikkat ettikten sonra bakımında çok fazla bir şey yok. Dediğim gibi ilk sene olmasına rağmen bazı arkadaşlar bu nasıl olacak, burada tanımıyorlar, bilmedikleri için insanlar. Ya bu ürün olur mu, olmaz mı, ne dikiyorsunuz, bu nasıl bir şey, ismi nedir falan derken tabii bizim geçmişimizde böyle bir araştırma olduğu için diktiğimiz bunu bundan fayda getireceğini düşündüğümüz için ben aslında iddialıydım. Kenan Bey'e de söylemiştim. Ben buradan beş yüz altı yüz kilodan fazla ürün alırım bu sene diye söylemiştim. Bu konuda da doğru olduğunu da gördük. Dolayısıyla verim anlamında görüyorsunuz. Şöyle birkaç bir dalından elimi avucumu dolduracak kadar bir ürün aldık bir ağaçtan. Çalı formatında olan bitkiler olduğu için dikimde çok sıkıntımız yok. Bakımında çok sıkıntımız yok. Kenan Bey'den aldığımız bazı gübreleme, doğal organik gübrelerle de desteklememizi yapıyoruz. Haliyle ileriye dönük daha faydalı, daha umut verici bir tablo olacağını düşünüyoruz açıkçası.